Çok güzel değil mi? Hiç gitmesin istersin. Ama güneş bile yok olur.
Pardon, tanışıyor muyuz?
Her zaman karşıma çıkmıyor manzaraya bu kadar değer veren biri. Selam vermek istedim.
Buralarda mı yaşıyorsunuz?
Uzun zamandan beri buralardayım.
Hem çok insan geçiyordur buralardan.
Hı. Evet, çok geçen oluyor. Burası insanlara iyi geliyor. İyileştiriyor.
Öyle mi dersiniz?
İnanmadın mı?
İnanmayı uzun zaman önce bıraktım.
Yaşamıyorsun.
Öyle kendimi bulmak için ya da ona benzer bir şey yaşamak için gelmedim buraya.
Buradasın ama.
Söz vermiştim.
Yakın birine mi?
Zamanımız yetmedi.
Ve öylece yok olur gider. Aydınlık ve karanlığın içinde bir dengede dönüp duruyoruz. Aslında bu kadar basit.
Nedir basit olan?
Her şeyi sen kontrol edemezsin. Ben biliyorum senin gibileri. Herkesi kurtarmaya çalışırsınız. Herkesi korumaya çalışırsınız. Aslında sadece olan olur. Ve olan iyidir. Senin suçun değil. İşte o yüzden burası önemli. Kapat gözlerini.
Efendim?
Gözlerini kapat. Yattım sağıma, döndüm soluma.
Melekler şahidim olsun. Dinime, imanıma. Alsın götürsünler beni Allah'ın mekanına. Allah rahat uykular versin bu kuluna. İyi yolculuklar.
Dua.
Annem söylerdi yatırırken.
Benimki de.
Benim sana yardımcı olabileceğim bir şey var mı?
Rotama bakıyorum, sağ ol.
Takılsana birkaç gün bizde.
Yok, sağ ol.
Bu ne kadar tatlı bir şey. Adı ne?
Köpek.
Senin sahibi çok sıkıcı biri mi köpek ha? Senin sahibin çok sıkıcı biri mi?
Sahibi değilim.
Tamam. Peki. Ben başka bir şey söylemiyorum. Hadi gidelim. Tamam, geliyorum. Geliyor musun?
Hayır.
Bak buralar zordur. Hele böyle yanlış bir yola girdin mi dönmesi epey zordur.
Sağ ol.
Nereye gidiyorsun?
Mavi mağara.
Uuu. Mavi mağara. Çok yanlış bir yöndesin biliyor musun? Ama şanslısın. Biz o tarafa gidiyoruz. Hadi gel bizimle. Yolda ayrılırsın bir yerde.
Ah. Zeynep ben. Senin adın ne?
Cem.
Ha, Cem sen ya oğlak e, ya da aslansın.
Oğlak.
Wow. Bizden olmazmış.
İlk defa duymuyorum. E Zeynep, sen koç musun?
Ha evet, nereden bildin?
Herhalde Zeynepler koç olur çünkü.
Gelsene. Hadi gel. Ne diyorsun?
Neye?
Çok yüksek. <laughs>
Öyle.
Benimle atlar mısın?
Neden?
Heyecan. Hem fena mı olur? Biraz adrenalinimiz yükselir.
Yani çok yükseleceğini sanmıyorum.
<laughs> Kötüsün. <laughs> İnsan bazen yaşamak istemiyor.
Ne demek istediğini çok iyi anlıyorum. Yaşadığımı hissetmiyorum.
Oradan çok iyi gözükmüyorum değil mi?
Ne kadardır böylesin?
Bilmiyorum, bilmiyorum. Su, suyun var mı? Su.
Sağ ol.
Adın ne?
Pardon.
Harunlarla Yıldız'ın pek tutmaz. Ve şimdi sopayla vücudun belli yerlerine batıracağım, tamam mı?
Ne yaparsan yap yeter ki çıkar beni bu siktiğimin yerinden hadi. Hadi.
Gel. Bir. İki.
İki ne?
Kırık.
Ben şey hissetmiyorum.
Harun. Harun.
Bir daha bastırsana.
Bastırıyorum.
Bastır daha. Daha sert. Daha sert.
Harun bas.
Daha sert! Daha sert. Ölecek miyim ben?
Ben bilmiyorum onu bak. Sen burada biraz daha sabret, tamam mı? Ben yardım bulup hemen geleceğim. Tamam.
Kimse yok mu? Kimse yok mu?